Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber evet yeni mayolarımla karşınızdayım arkadaşlar. Ve çok eğlenceli bir şey yapacağız arkadaşlar. Havuza gireceğiz. Çünkü bugün hava çok sıcak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın su balonu doldurdum arkadaşlar. İçine atacağım. Çok güzel arkadaşlar. Farklı farklı her çeşit var. Az önce doldurdum ve parmaklarım acıdı. Bakar mısınız? Buruştu parmaklarım. Bir de arkadaşlar e, göstermiştim önceki videolarımda, bakın Barbie. Bugün deneyeceğim setinin havuzun kenarındayken bakalım nasıl bir şey olacak. Bir de böyle var. Arkadaşlar ben bunu kullandım. E, şey Sebamed ve Kral Şakir kitabını okuyacağım. Arkadaşlar. Şimdi bakalım su nasıl bir şey. Ben merak ettim. Şunları da götüreceğim şimdi arkadaşlar. Yanımda. Ay! Umarım düşmezler. Çok ağır, çok ağır, çok ağır. Arkadaşlar gerçekten kaç tane var hiç saymadım ama bayağı var. İki paket dolusu arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar yirmi tane su balonu var. Bir dakika. Hoppa. Ha. Arkadaşlar şimdi daha kolay taşıyacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar telefon çöktü. Şimdi arkadaşlar ben telefonu şöyle dayayacağım şuraya. Şimdilik. Bakın arkadaşlar ne yapacağım. Arkadaşlar balonları döktüm. Gelin bakalım nasıl bir şey. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle yapalım. Arkadaşlar çok güzeller. Bakın. <laughs> Islandım. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama çok güzel. Ve balonların içinde yüzeceğim. Bildiğimiz yirmi tane balonla beraber yüzeceğim arkadaşlar. Ay, bir tanesi yere düşecek. Arkadaşlar bazıları o kadar ağır ki havada duramıyor. Arkadaşlar bir de arkadaşlar ateş gibi yerler. Var ya, terlik giyiyorum. O kadar soğuk arkadaşlar, şu an bacaklarım öyle bir güzel serinledi ki. Tekrar olmasını isterdim. Arkadaşlar ben de aşağıdan su alıp geleyim. Çünkü çok fena aşırı susadım arkadaşlar. En iyisi suyumu içip geleyim. Arkadaşlar vazgeçtim. Sizinle beraber su içmeyeceğim. Hadi bakalım. Kendim yapıyorum.
Leo gel oğlum. Arkadaşlar biz bizim evde olduğum için. Bir dakika arkadaşlar. Kapıda anahtar vardı arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum. Oh, arkadaşlar sonunda. Bakıyorum arkadaşlar, annem nerede? Nerede değil?
Ne oldu?
Su içeceğim ben.
Ben buradayım. Oo.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar e, şu an mutfaktayım. Şişede su vardı. Arkadaşlar değişik bir şey yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bekleyin, doldurayım. Hatta doldurmam. Heh, arkadaşlar tamam, şimdi bunu dolduracağım bununla. Acaba güzel mi? Oo, taşıyordu. Buz gibi. Gerçekten.
Bana da su doldurabilir misin?
Anne ben kendimi mataraya koydum ama. Evet. Sana ılık su geliyor. Arkadaşlar anneme şimdi ılık su koyacağız. Bakalım. Biraz da dolaptan koyabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dolaptan da aldım. Götürüyorum. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar alıştırdım dedim. Ama şaka yaptım ona. Ama kendime buz gibi şeyler ayarladım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkacağım. beş dakikamı boşa harcadım bile. Ama merak etmeyin arkadaşlar, bir sonraki videom galiba havuza girme videosu olur. Ben şu anda size göstermek amaçlı şey yaptım. Ama arkadaş amma da iyi. Bekleyin bak göstereyim arkadaşlar. Ha, aşırı iyi. Su. Bakın.
Nasıl görürsünüz bilmiyorum ama bakar mısınız? Hatta şöyle su balonu bile var. Arkadaşlar bakın. Yani bildiğimiz su balonu bu. Geliyor, geliyor. Attım arkadaşlar size. Her neyse. Arkadaşlar şimdiki videomuz bu kadarlıktı. Bir sonraki videomda girme videosu olacak havuza. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Güle güle.